İman Allahu Teala'ya, onun peygamberine ve peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından getirdiği ilahi hükümlerin tamamına. Şimdi bu tamamı deyince artık tafsilata girdikçe mesele deşilecek. İnanmak ve kabul etmek. İslam ne? İslam'ın lügat manası teslim olmak, itaat etmek manasındadır. Ama ve lakin lügat itibariyle fark var. İman tasdik, inanmak, İslam teslim olmak, itaat etmek, boyun eğmek. Lügatta fark var ama ıstılahta e, fark yok. Niçin? Çünkü burada her Müslüman aynı zamanda mümindir. Her mümin aynı zamanda Müslümandır. Bu itibarla İslam'la iman arasında fark gözetmek doğru değildir. Ha, bu adam mümindir ama Müslüman değil veyahut Müslümandır ama mümin değil, böyle bir şey denmez. İnanmak, e, İslam'da e, bunları tatbike geçirmek. Ama tatbik edemiyorsa Müslüman değil demek değil. Çünkü orada da kelime-i şehadet, İslam şartlarında da beş şarttan biri nedir? Kelime-i şehadet getirmek. E işte orada da ne oluyor? Kelime-i şehadet ikrarıyla beraber İslam şartını yerine getirmiş oluyor. E diğer namaz, oruç, hac, zekat gibi vazifeleri yapamasa da Müslümandır, mümindir. İmanla İslam arasında bu itibarla fark yoktur.